Anne e, olaydan yaklaşık iki iki buçuk ay önce cezaevinden tahliye edilen bir kişi uyuşturucu kullanmak ya da satmak suçlamasıyla gö- gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor. Tutuklandığı süre boyunca çocuklarına teyzeleri göz kulak oluyor ancak çıkar çıkmaz tekrar çocuklarını alıyor.
Tekirdağ Baro Başkanı Egemen Gürcün, Sıla bebeğe yönelik şiddet ve cinsel istismar olayı ile ilgili basın açıklaması yaptı. Tekirdağ Barosu olarak tüm şüphelilerin en ağır şekilde cezalandırılması için mücadele vereceklerini belirten Gürcün, Sıla bebeğin annesinin suçu gizlemesinin yanında ihmalinin de olduğunu ifade etti.
iki Eylül'de anne Bakiye soruşturma e, suç şüphe e, çocuğunun düşmesi gerekçesiyle bir başvuru yapıyor, şikayet veriyor. Ancak şikayet ettikten hemen üç gün sonra şikayet ettiği kişinin yaşadığı eve olayın oluş biçimiyle ilgili de bir çalışma yürütüldü. Cinsel istismar vuku bulduğu sırada evde başka çocukların da olduğu ve çok yaşlı durumda olan bir babaannenin bulunduğunu biliyoruz. Ee, çocuklar iki şüpheli, iki suça sürüklenen çocuk kapıyı kapatarak e, ne yazık ki e, çocuğumuzun üzerinde bu elim fiilleri gerçekleştirdiklerini öğreniyoruz. Savcılık makamları tüm dijital verilere el koymuş durumda. E, bunlar inceleniyor. Başkaca suç ve suç şüphesi oluşturacak ne varsa bunlarla ilgili de ek tahkikat yürütüleceğini soruşturma makamlarından e, edindiğimiz bilgiler olarak sizlerle paylaşıyoruz.
Gürcün, anne B Y'nin uyuşturucu kullanmak veya satmak suçundan tutuklandığı cezaevinden iki buçuk ay önce tahliye edildiğini de ifade etti.
Anne e, olaydan yaklaşık iki iki buçuk ay önce cezaevinden tahliye edilen bir kişi uyuşturucu kullanmak ya da satmak suçlamasıyla gö- gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor. Tutuklandığı süre boyunca çocuklarına teyzeleri göz kulak oluyor ancak çıkar çıkmaz tekrar çocuklarını alıyor ve olayın mahal, olay meydana geldiği evin karşısında bulunan evi yine şüphelilerden birisi olan, şüphelilerden birinin evi olan yerde geçici bir barınma yarışı yapıyor ve bu sırada da çocuğunu karşı komşundaki eve bırakıyor. Olayın oluş biçimi bu şekilde. Ee, şunu ifade etmek gerekiyor. Olay ilk ortaya çıktığında bir üvey baba e, cinsel istismarı olarak ifade edildi. Ancak burada şunu biliyoruz ki e, şüphelilerden, yetişkin şüphelilerin her ikisi de bir e, bu anlamda bir baba ya da üvey baba değiller. Burada e, hali hazırda e, Bakiye Hanım bir evlilik birliği içerisinde, yani evli durumda, medeni hali evli, e, ancak dört beş yıldır evli olduğu kişiyle görüşmüyor. Yine çocuğun biyolojik babası başka bir şehirde yaşamakta, Malkara'da yaşamıyor. O da çocuğunu kabul etmemekte. Velhasıl aslında göz göre göre gelen bir olaydan bahsediyoruz.
Ee, şunu ifade etmek istiyorum ayrıyeten. Tabii kamuoyuna, kamuoyunda bu durumla ilgili baro olarak e, demeçler, demeçler vermemiz ve arkasından da bu konu hakkında vatandaşlarımızın e, bu olay hakkında fikirlerinin biraz daha netleşmesi açısından yürüttüğümüz faaliyetler kapsamında e, kamuoyunun doğru bilgilenmesi gerektiğine inandığımız bu aşamada aile de bizlere ulaştı. Aileden kastım Baki'nin e, ablaları. Bunlar bizlere ulaşarak e, Baki'nin aslında süreç öncesinde kendilerinin tarafından defalarca uyarıldığını, çocukların korunmasıyla ilgili onun ona uyarılarda bulunduğu, bulunulduğunu bizler de ifade ettiler. Ancak e, ne yazık ki bu olay sonrası kendileri de çok üzgün ve Baki'ye başta olmak üzere tüm şüphelilerin en ağır cezayı alması gerektiğini e, bizlerle bizlere söylediler ve bebeğin sağlık durumunu da hastaneye giderek yakından takip ediyorlar. Bu durumun da bilinmesini istiyorum.